geri gelir mi bilmiyorum. Ya orada bırakacağım sizi. Neyse şimdi ben... <laughs> <laughs> Ada! Devam et. her koşulda numaramı yaparım. Siz ikiniz. Yok olur musunuz siz? Siz? Niye sen olur musun? Edemezsin. Sen niye yok olmuyorsun? O <laughs> sen niye olmuyorsun? Neyse. Olur mu bu ikisi? İkisi birden ama. Hayır. Sence? Evet, evet. kadar? değiştir ya. ya, değiştir. Tamam, <laughs> buna sor. Senin gibi gelirse tam nasıl ödeyerek bu işi ya? Bunu, çevir bunu? şöyle. Şimdi şapkayı yapacağım yok olacağım, Tamam mı? Olacağım. Oru, Şimdi lan gördün. Seni getirmeyeceğim lan. <laughs> oluyorsunuz. Hemen yok oluyorsunuz. Ne oldu lan? İkiniz de yok oldunuz. Ana bir tane şey gitmiş lan. bu. İkisi bir arada. <laughs> İkisi bir arada. Ana. Obayla tutecek. Hayır, şapka, şapka, Bari, ben şapka <laughs> şey. Yok. Göfer ee, aldın. Yok. yok. akşam bu. Yok, yok. Sonra de şey diyorlar. Neyse. Bakıyorum. seni geri getirmeyeceğim. Bu gelecek. Bu kim? Böyle biriler işte. Böyle biri gelecek. Bir, iki, üç. Ha, kız! Ne oldu lan? yoksun işte? Ha, yok. Bu geç. Oo, canım benim gelmişsin Gel. Ee, sen şimdi bir kahve içelim mi? Yok şeref şerefine. İçelim. Lan ben neyim?